Salak insanların kullandığı eşyalar ne ya? Bakayım eşyalara. Salak insanların... Abi aramızda kullanan varsa ne olacak şimdi?
Normal otur be. Diye oturma. Böyle. Adam gibi otur.
Şimdi oldu.
Bak gördün mü?
Yani pozisyon
Hayır, ne olduğunu merak ettim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Taklidini yapıyorum.
Efendim bölüme bir soruyla başlamak istiyorum.
Yes.
Bu soruyu cevaplamak için 5 saniyen var.
Bakacağım, sakin arkadaşlar, ne oluyor ya?
Bir gölde bir nilüfer yaprağı bulunur.
Buldum.
Bu yaprak her gün iki katı büyüklüğe ulaşır. Yaprağın tüm gölü kaplaması 48 gün sürdüğüne göre yaprağın gölün yarısını kaplaması kaç gün sürer? 1, 2, 3,
24,
2 desek 4, 8, 16, 32 olmuyor.
0,
7. <laughs> Salla.
Normal halindeki çapı kaç abi onu bilmiyoruz ki, onu hesaplayalım.
Salaklar, salaklar.
Ben rakamlara hiç şeye ulaşamadım. <laughs> Bir dakika dur.
Salak.
İlk rakamı unuttum.
24.
Salak.
Niye?
Dalya. Sence 24 olabilir mi?
Soru yanlış bir kere, soru yanlış hocam. Soru yanlış, soru. Hastayım, hasta.
Canım
Soruyu ben de bilmiyorum abi, dinlemedim.
Oğlum yattım ben bir hafta boyunca.
Chat 47 diyor.
Söyleme ya.
Vallahi adam bayıldı asansörde, kucağıma bayıldı.
Hastanelere gittim oğlum, neler yaşadım ben ya.
Vallahi bayıldı oğlum.
Asansörde mi bayıldın?
Evet, babamın
Evet, kaka yapamıyorum ben 4 gündür.
Her gün ilk katı oluyorsa 48'de tamamıysa 47.
Ha.
Yarısı.
47.
Bir gün öncesinde.
Aa evet.
Evet ya.
Tamamını 48 günde kaplamıyor
Chat izlemiş bu arada net.
mu?
Evet.
Bu kadar seri 47 yazmalar ya, bırakın bu ayakları lan, izlemişsiniz. Hep bize mi yapacaksınız lan, izlemişsiniz?
Soru ne ya? Ben soruyu kaçırdım.
Bilmiyorum ki, işte bir lale varmış 47'ymiş. Anladın mı? O kadarını biliyorum.
47. günde o zaman. Yarısını kaplar.
Ne diyor ya?
Değil mi? 47. günde kaplar.
Kanallar tıkalı, kanallar.
Ha, çok eski bir soru.
Bravo. O zaman salak Melina mı oldu şu an?
Zekiyiz abi oğlum, salaksınız mı dedim amına koyayım.
Tabii.
Salak.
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 Ya anırıyor ya.
Anlamadın soruyu.
Soruyu bilmiyor. Nilüfer ne bir kere, onu biliyor musun sen?
Evet.
Doğru değil ya bu.
Oğlum, Bir dakika durun arkadaşlar.
48.
İlk eşyamızdan başlıyoruz.
Beyin bedava.
Neymiş bu?
Aman tanrım. Bakayım. Aha.
Ne kutusu bu? Instant underpants. <laughs> Just add water.
Konsantre
Suyla büyüyen Nilüfer
Suya koyuyorsun don oluyor. Bu mu?
falan diyor.
Suyla karıştırın ve aniden şeye dönüşsün.
İç çamaşırına. What the fuck?
Arkadaşlar Aren üzerinden örnek vereyim. Aren çıktın dışarıya yanlışlıkla altına kaçırdın.
Ah!
Ha, yedek don taşımana gerek yok. Anlık
Bugün <laughs> ekipte bir trollük var.
olarak yanında boxer var.
Oha!
Müthiş.
Oğlum, Artık yedek don taşıma derdine son mu yani?
O derece yani.
Son, aynen.
Oh my god.
İnanılmaz. Instant underpants.
Peki değiştireceğim de altıma yaptıysam sonuçta pantolonum da çiş oldu.
Bayağı don yani bu ha.
O don. Şimdi onu don haline getireceğiz tabii.
Don don. Jelatini yırtmak gerekiyor mu, yırtmadan mı içine atıyorsun?
Şimdi şöyle bir...
Atayım mı direkt içine?
Nasıl bir don olacak çok merak ettim bu arada.
Abi evet. Direkt içine bırakıyoruz.
Ha bu.
Onları çıkar. Aynen. Hazır olduğunda.
Bunu ıslak ıslak giyeceksek
Tam tükürmedim. Ağzımda bir mıç
Islak giyilmiyordur herhalde ya. Sıkınca kuruyordur bu ya.
mıç kaldı.
Böyle birazcık suyun içine aynen yüzdüreceğiz.
Abi uğraştığımız şeye bak.
Tamam.
Çişimizi altımıza yapmamalıyız.
Çok az şişmeye başladı.
Öyle mi?
Ama yani çok az. Gerçekten uğraştığımız şeylere inanamıyorum. Abi suyla açılan don inceliyoruz şu anda.
Açayım mı? Üstünde su pek kalmadı.
Aynen o zaten hemen kuruyor.
Ha burada bir tutamaç gibi bir şey var.
Heh. Evet evet. Doğru yoldasın.
Baya böyle peçete çeker gibi çekiyor muyuz?
Anladım ben bunu. Bak don oldu.
Aç abi şimdi onu.
Giy bak. Aa!
Ütüsüz bu.
Peki bunu nasıl giyeceğim sonra? <laughs> Yani ıslakken.
Kurumasını bekleyeceksin işte. Evet.
O nasıl bir don oğlum?
Bu ne oğlum bu ne? Ne donu?
Mantıklı bir hareket. Yani ya dışarıda üstüne bir şey de dökülebilir. Geçici süreliğine giymek için.
Gayet mantıklı diyorsun.
Bu bayağı boxer değil, bu don.
Kim düşünmüş, yapmış,
Evet.
Harbiden içinden poşet çıktı.
Şey ambalajını bile yapmış, üşenmemiş, <laughs> ismini koymuş, Amazon'a koymuş.
Gerçekten hayatımda bu kadar iğrenç bir şey görmedim. Bunun yerine bin poşeti takayım altıma. Daha iyi.
Giydirecektin herhalde değil mi?
Evet.
Çok güzel olmadı mı? Artık yeni moda bu. Yeni moda getirdik şu anda.
Hafif sıkıyor olabilir. Olsun ama tamam mı ben?
Şöyle bir arkanı dönüp bize bir... Evet. Buyurun arkadaşlar. Sadece birkaç dakika içerisinde bir donumuz oldu. O da böyle gözüküyor yani baktığımızda.
Sen okey sen?
Şimdi...
Ne olur ne olmaz. Belki kakamı yaparım, bir şey olur.
Bence mantıklı bir ürün.
Aynen.
Ama bu biraz transparan.
Artık kim görecek?
Aynen çıkarıp şey yapmayın, donun bunu da giyip gezmezsin yani.
Halay için.
Değil mi? Tam Süpermen donu değil mi ya?
Evet, bence bu arada halay başı olmak için daha ideal bir şey. Acil durum halay başı mendili.
<laughs> Tonight the music feels Tonight the music feels so loud.
Çek çek
Bu da o jartiyer şeyi gibi oldu. Baksana seksi.
Peki 10 üzerinden abi kaç puan veriyorsun?
Büyük troller.
Eksi 1.
10-10 olmayı hak ediyor çünkü adamlar sana dünyanın en şık donu diye bunu satmıyor yani. En az yer kaplayan zırt diye açıp kullanabileceğiniz bir şey diye sunmuşlar markete.
Diğer itemlar ne ya?
3 veriyorum hocam.
Eğleniyor oğlum adam.
Ben de 3 veriyorum. Çok kullandım ama bir faydasını göremedim.
Çok kullandık.
Dur. Daha güzel.
İçin en şu an.
Bak. Pizza taşıyıcı 103 lira.
Of. O salak insanlar için değil. O herkes için. Sen şunları at.
Ya hayır ya. <laughs> Kim bunu niye kullansın lan? <laughs> Festivalde mi giyeceğim bunu? Nerede takacağım?
İnanılmaz. Pizzanı boynunda taşıyabileceğin bir kap.
Oo, pizza bıç bıçı.
Ya biraz da kıza ver de kız baksın ya. Evet her şeyini al.
Mükemmel.
Restoran
2
65. E hadi.
Para veriyor oğlum. İnsanlardan tiksiniyor.
Abi ben onu yani küçük boy aldım.
Çok iyi.
Biz
Kokusu da falan da geliyor
<laughs> Bayağı başarılı pizza dilimi bu arada.
böyle sürekli.
Şimdi bunu bir şöyle asalım boynumuza.
Ama sıkıntı çok küçük işte.
Kapatayım da bozulmasın.
Bizim de pizzaları hiç düzgün kesmiyorlar ha, o da net.
Anlatabiliyor muyum?
O özelliği de var.
He, şuradan hafif ısırmak lazım. Hı. Girsin diye ısırdım.
Ha.
Dolaşırım abi.
Abi dur izleyek, atlayıp duruyorsun. Oğlum atlıyorum, neyin izleyeceksin? Şeyi.
Çok az. Gayet.
Ürünlere bakıyorum. Sen sonra detayları izle.
Bakın. Allah. Allah.
Bitti. Bu kadar abi. Puanlamamızı yapacağız şimdi.
Cool bir şey bence. Ya bence iyi düşünülmüş. Komik bir şey. Herkesi mutlu edecek bir şey. Çünkü neden? <laughs> Pizza herkesi mutlu edebilir.
Neyin yeni bölüm var Murat?
Evet Melina, 10 üzerinden kaç puanlık bir eşya sence bu?
Bir.
Bir. Yaratıcı olduğunu düşünüyorum. Biraz yağlı, kirli falan konuları var ama onları görmezden gelerek 10 vereceğim.
Bir. Ürün güzel. Çanta olarak kullanılabilir.
Tabii çok.
İncik boncuk konur.
Aynen.
Yani onun dışında
Hiçbir boka yaramaz.
10 üzerinden 10 veriyorum.
Bırak, ciddi olamazsın ya.
Ciddiyim ya, 10 üzerinden 10 vermek istiyorum.
Nasıl verebilirsin abi?
Bunu yapmış olsaydı olurdu.
O belki eski abi.
Diğer itemlara bak.
Gerek yok.
O ne la?
Yanlışlıkla bastım.
Hıyar.
Turşu. Pickle.
Bunun neyse yapmayacağım. Tövbe.
Kafamda çok çirkin.
Aynen kardeşim, ben de aynı fikirdeyim seninle. <laughs> Hatta böyle ooo.
Tövbe tövbe, nedir bu?
Ne yapıyorlar pardon?
Şarkı söyleyen hıyar mı bu?
<laughs> Çok iyi.
Hey pickle.
O bununla bir şeyler yaparken öyle sesler duymayı isteyecek bir insan yoktur herhalde diye tahmin <laughs> ediyorum yani, öyle değil.
Tövbe.
Yazık günah ya. Basma şuna sürekli. Ne anlatmak istiyor bu acaba?
O aleykümselam.
Burulay.
Abi dur. Almış abi.
Oha.
Amazon kullanıcısı tarafından puanlanmış ve 4.6 puan almış abi.
Oha.
Üzerindeki düğmeye bastığımızda şimdi duyduğunuz gibi yodeling yapıyor. Sadece tek özelliği düğmeye bastığında şarkı söylüyor.
Tatlı bir şey bence.
Nesi tatlı
Ya tatlı troll bir şey, hoşuma gitti.
Hayır, salak diye getirdiğimiz eşyaları beğenemezsin salak.
<laughs> Evet ya.
Ara ne kadar uyum sağlıyorsun.
Evet arkadaşlar, ürün tamamen böyle bir ürün.
Çok güzel.
Abi bunu başka şekilde kullanıyorlardır ya.
Nasıl kullanıyorlar anlatayım seni
Kullanır oğlum, insanlar pis.
Çık o kafadan, çık o kafadan.
Tuş var.
Fırçası. <laughs> Ya bir diyorsun.
Yeter.
Samsung
Ses
Çan der.
Demezler.
Bu ne? Muz telefon.
Zombi gibi geziyorum. Keyifli oluyor ama. Sıkıldığını bile anlayamıyorsun. O kadar kafa kayık gidik. Burki gibi bir şey oldum yani böyle. Amip gibi geziyorum.
592 TL'ymiş harbiden.
Şarkı söylüyor. Bu da şarkıcı. Aa, telefon. Alo. Pardon. Alo.
Bu ne lan?
Bak şimdi izle. Anlayacağım.
Banana phone.
Bak zaten tam olarak bunu bekliyordum. Kesinlikle böyle bir tepki bekliyordum. <laughs> Direkt kafa orada çünkü o koptu o şu an. O yok burada. Gördüğü her şeyi ona bağlayacak.
Ne var ki?
Ne bu telefon mu? <laughs> Alo banana. <laughs> Bana.
Ben hiçbir şey yapmadım. Yere, şerefsizim hiçbir şey yapmadım. Ne oldu?
0,5 ben
Alo.
Banana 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 banana.
Oğlum tepki kolye ne olmuş oğlum bugün bu videoda?
O direkt gaz mı basmış acaba? Ne yapmış ya?
Oğlum bir gaz mı? Bir garip ya. Hepsi bir garip. Bir salmışlık, bir dünyaya karşı bir isyan.
Aa, evet.
Oydu evet.
Minionlar.
Alo. Alo.
Sessiz olalım.
Aa, Bluetooth'a bağlanıyor.
Sessiz olalım.
Senin telefonu çalarsa bundan da konuşabiliyorsun.
Sessiz olalım. Lütfen arkadaşlar, arkadakiler. Elindeki bu ürün 1201 Amazon kullanıcısı tarafından 4.5 puan almış.
Ya ulan 1201 Amazon kullanıcısı, işiniz gücünüz mü yok ya?
Bluetooth ile cep telefonunuza bağlıyorsunuz ve gelen telefonlara buradan cevap verebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ha, hoparlör misali. Hoparlör misali.
Ya böyle ürünler salak ürünler değil arkadaş. Böyle ürünler konsept ürünler.
Oradan geliyor ses, duyuyor musun?
Ama hoparlör ayo bayağı da güzel. Alo. Alo. Test. 1 2.
Bayağı ses geliyor evet.
Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın?
<laughs> Seninle konuşmadan önce daha iyiydim.
Topeli arayalım.
Şu an seninle bir muz aracılığıyla konuşuyorum Burak. <laughs> Sesin muzdan geliyor.
Evet.
Stüdyo dışından konuşuyorum, ayıptır söylemesi. Artık siz de hazırsanız geleyim isterseniz içeri.
Tabii buyurun.
Ya gelirken bir ekmek alsana bize be Burak. İftar için. Pide pide bir tane. Güzel ama.
Mesela evine geldiğinde telefonu gerçekten bundan cevaplarsan çok komik olur.
Çok ilginç.
Güler güler yani, anladın mı? Çok ve amacına ulaşmış olur bu ürün yani.
Evet,
O yüzden ben buna salak bir ürün diyemiyorum ve 6 puan veriyorum.
Ses kalitesi bir tık düşük ama onun dışında yine <laughs> görevlerini yerine getirebilen bir alet. Muz olduğu için farklı kullanımlara imkan tanıma potansiyeline sahip. Abi galiba 8 vereceğim arkadaşa. Sarının renk tonu güzelmiş bu arada.
Ben buna 3 veriyorum.
Yani yazık günah ya, buna da yazık.
<laughs> Ya canlandır, iğrençleşmek istemiyorum.
Talihsiz bir 2.
Bu daha efektif ve komik bir şey iç çamaşırından ve şarkı söyleyen turşudan. <laughs> 6 veriyorum buna.
6 puan. Arkadaşlar değerlendirme bu test 65 ülke içinde 45. sıradaymışız.
65 ülkenin
4. sırada. Fen bilimlerinde 43. sırada. Matematikte 44. sırada. Türkçe okuma yeterliliğinde 42. sırada ve bütün branşları toplayınca da 65 ülke
Neden aradın? İçimden geldi.
içinde 45.
Abi 65 ülkede nasıl
sıradaymışız.
65 ülkede Türkçe okumada nasıl 43.
Türkçe okumada geride oluruz? Türkçe mi biliyor bu adam ya?
oluyoruz lan?
Hayır, herkes kendi dilini okuyor. Kendi dilinde okuma anlamak yok.
O kadar da kötü olmamışızdır diye düşündüm de ama.
Yok. <laughs> Bu da eğitim sistemimizle ilgili
Eğitim
Chat kafayı yedik ha. Vallahi iyi, akıl sağlığımız iyi değil ya. Değişik bir dönemdeyiz ya.
bir ipucu veriyordur inşallah.
sistemi çok iyi oğlum. Herkes bizi kıskanıyor.
Eğitim sistemimizin kötü bir durumda olduğunu bir kez daha bize gösteriyor.
Evet. Ve bayağıdır böyle bu arada.
Evet.
Yani bu eğitim sistemi ben iyi olduğu bir zaman hatırlamıyorum.
Gerçekten
Alo, mağaradan çekmiyor. <laughs> Gerizekalı çocuk. Bak gerçekten arkadaşlar kapatacağım gideceğim ya. Kitap mitap okuyacağım. Bir şey <laughs> konuşamıyorum biraz kitap okuyorsam. <laughs> Türkçeyi unutmuşum. Kitap mitap okuyalım ya.
Biraz düşük arkadaşlar.
Ansiklopedi getireyim mi? Sesli okuyayım. Dinlemek ister miyiz?
Hoş bir durum değil. Evet.
Gerçekten.
Hoş bir durum değil. Yani buraları hak eden bir ülke değil.
Biz daha fazla.
Sesin çok dışarıdan geliyor.
Biz daha fazlasıyız ya.
Nasıl olabiliyor ya?
Evet.
Bekle.
Gerçekten öyleyiz bu arada.
Alo, alo, alo.
Neden böyle oldu?
Alo.
Pizza yesem mi ya?
Yeme. Diyetteysen yeme.
Bize normal geliyor.
Bırak onu artık. Kapat. Aklın kalmasın.
Dürüm yeme saklama kabı. Bak 266 liraya bunu vereceğine Kordi bununla onlarca çiğ köfte dürüm yiyebilir.
Aynen öyle. Hiçbirini de saklamam, hepsini yerim.
Aynen öyle.
Şimdi bu birazcık aslında
Niye sıcak abi bu? Ne var içinde? Burrito, burrito body. İçinde burrito mu var lan? Yerim yalnız.
Yok lan bayağı tavuk dürüm koymuştur.
İçinden sıvı bir şey mi çıkacak?
Ne gibi?
Bayağı
God. Tutar bu.
Burada çekiyorsa gir.
sıcak yani.
Gerçekten mi?
Bayağı sıcak. Bu arı mahvetmiş kanka.
Aa,
Ne yerdim ya.
Alttan da
O suyu aktı.
Artık lavaş şey olmuş.
Ya.
Sakız olmuş yani.
Olmuş, evet.
Nimet ama bir an şey oldum.
Evet, İçinden,
Ama yumuşamış. Olmaz o zaman.
Terlemiş.
Evet. Yani içindeki nem şey olmuş.
Nemleniyor.
Islatıyor yani.
Bu nereden?
Ne nereden?
Burrito.
Nemli değil mi biraz?
Nemli olsun.
Wrap o ya.
Ama Aren ya sen burada...
Oğlum size ne ya?
Ya yap yeme.
Ya oğlum sana ne?
Göm göm.
Evet ya. Uf, çocuk beni çok uğraştı.
Nemli olmasının ne zararı var anlamadım ben. Islak hamburger yemiyor musun sen?
<laughs> Güzeldi aynen.
Bayağı sıcak lan. Altından akan su nemin herhalde. Çünkü burrito şey U gibi duruyor.
Evet.
Burrito'nun içinden akmış olamaz.
Bunun nem olayını çözerlerse
Değil de yani. Minik bir alet değil yani.
Artık yayınlarda yemekle ilgili bir şey izlemek istemiyorum.
Harbi acıktım ya.
Dünyanın 8'de biri okuma.
Ben de acıktım da. Vallahi enteresan videoymuş. Ellerine sağlık.